Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün arabamızı yıkıyoruz. <laughs> Aslında burada araba yıkarken de hani em, genelde hani insanlar kendileri yıkıyorlar. Böyle yıkayabilecekleri alanlar var. E, kö- işte köpüğüyle vesaire yıkıyorsun ama biz bugün e, böyle aylık üye olup arabanızı ara ara gidip yıkatacağınız, işte aslında bizim bildiğimiz em, Türkiye'deki araba yıkama yerlerine benziyor aslında.
Geliyor.
İşte, işte tünel gibi böyle giriyorsun, arabanı yıkıyor, temizliyor.
Ha,
Daha sonrasında da işte içini vesaire temizleyeceğiz biz de. Değil mi? İçini temizleyecek miyiz?
tabii ki.
İçini vesaire temizleyeceğiz. O süreçte de şey yaparız. Em, Ben yine kullandığımız ürünleri gösteririm böyle birazcık e, A S M R videosu gibi <laughs> gibi de olsun. Öyle yani arabamızı yıkarken em, sizinle de sizin için de video çekiyor olacağız. E, Başka eklemek istediğim bir şey var mı?
Dediğim gibi bu tünele giriyorsun. Arabayı önce boşa alıyorsun. Orada makineler var. Arabayı o aslında yönlendiriyor. O farklı. Ben Türkiye'de hatırlamıyorum öyle var mıydı yoksa
Belki vardır büyük yerlerde, şimdi bilemiyorum. İstanbul'da vesaire, evet.
Gidince görürüz.
Neyse, siz eğer biliyorsanız yani yazabilirsiniz yorumlarınızı. Biz Türkiye'de araba vesaire yıkatma şeylerini yapmayalı çok uzun zaman oldu. Yani oradaki güncellemelerden biraz uzak kaldık. Bu arada e, biz üyelik aldık burası için. E, ne kadar ödedin üyeliğe?
En basit paketi aldık. Aylık yirmi dolar.
Aylık yirmi dolar, istediğin kadar gidip yıkattırabiliyorsun arabanı, değil mi?
Evet.
yirmi dolar istediğin kadar gidip yıkattırabiliyorsun. Tek hani sadece bugün için bir şey alsak diye düşündük. Onda da on dolar.
Anladım.
Tekerlekleri de yıkattırırsan on beş dolar demiştin, değil mi?
Evet.
on beş dolara yıkattırabiliyorsun ama yirmi dolara tabii ki üyelik almak daha mantıklı geldi. Tekrardan gideriz diye düşündük.
Evet, polenler geliyor bize buraya.
Evet, bu özellikle bu, bu dönemlerde artık arabaların üstündeki e, yeşil yeşil böyle <laughs> polenleri görebilirsiniz. O yüzden sık sık da yıkamak gerekiyor aslında arabayı bu dönemlerde. Öyle. O zaman orada görüşürüz.
Nasıl oldu?
Şimdi şuraya uygulama üzerinden barkodu okuttuk.
Başladılar.
Ee, yıkama kısmına gideceğiz.
Allah çok çizmiyordur.
<laughs> Görüyorsunuz orada köpüklüyor arabayı.
Orada şeye neutral'ı alıyorsun. Boşa alıyorsun arabayı.
Hı hı.
Pedallara basmıyorsun. Direksiyona dokunmuyorsun.
Önceden bir yıkama yapıyor sanırım, değil mi?
Bir evet bir şeyler uyguluyor.
Şöyle. Güzel, ne güzel temizliyor. <laughs>
İşte ne kadar çiziyor arabayı, ne kadar temizliyorlar onu.
Sadece önüne ve arkasına yaptı gördüğüm kadarıyla.
Hı hı.
Yanlarına şey yapmadı, köpüklemedi.
Şu an araba boşta, o aşağıdaki şeyler götürüyor arabayı.
Kapandı. Arabayı boşa aldın değil mi şimdi?
Evet. Adam diyordur kesin ne kadar pis bir araba bu. Aylardır yıkanmıyor arabamız. Aa, gidiyor kendisi. Bak şu an gidiyor, ben bir şey yapmıyorum.
<laughs>
Gidiyoruz.
İşte bu kadar.
Ne kadar temiz oldu sorgulanır.
<laughs> Dışarı çıkınca bakarız. Şimdi kendimiz temiz, içinin temizliğine geçeceğiz.
Gölge bir yere gidelim uzakta.
Hı hı.
Araba temiz olmuş. Yani o kadar yıkandı. Bak. İşte burada e, kullanabileceğiniz havlular var. Buraya kullanmış olduklarınızı koyuyorsunuz. Burada temizler var. E, Buraya işte size temizleyici bırakmışlar eğer kullanmak isterseniz.
Sevebilirsin.
Bu ürün ne için?
Bu içerilerin plastiklerini parlatmak için.
Deriyi parlatmak için mi?
Deri değil, plastik.
Plastikleri parlatmak içinmiş. Şimdi size göstermiştim o temiz bezleri. Ay kaza oluyordu az kalsın. Aslında onları sürekli böyle değiştirebildiğin için de daha verimli bir temizlik oluyor sanki, değil mi?
Evet.
Ay, ne güzel temizleniyor. Vay, bizim arabamız ne zamandır temizlenmiyordur ya.
Bir yıl olmuş mudur?
Bir yıl olmuştur yani belki de. Zaten kış dönemi temizlemedik sürekli şey.
Eski evimizde temizliyorduk. Bahçede genelde.
Evet, eski evimizde temizliyorduk. Buraya taşındıktan sonra temizleyemedik, doğru. Orada şeyimiz olduğu için driveway, arkada park ettiğimiz arabayı park edebileceğimiz alan. Koltukları onunla temizlemiyorsun değil mi?
Yok.
Neden erkeklerin arabası kadınlara göre daha temizdir?
Siz kendinize niye bakım yapıyorsanız biz de kendi arabamıza özel bakım yapıyoruz sanırım. Ya niye böyle beyazlamış?
Biz kendimize niye bakım yapıyoruz? Daha iyi hissetmek için.
Biz de o yüzden daha iyi hissediyoruz demek ki.
<laughs> Galiba öyle. Kullandığın ürünü şöyle gösterir misin uzatıp? Deri koltuk temizlemek için.
Evet, reklam değil.
Reklam değildir.
Güneş kremleri falan çıkıyor bunlar.
Çıkıyor mu?
Hı hı.
Hmm, evet. Güneş kremi falan çok oluyor yazın. Um, onları çıkartıyormuş. Ben yine bu ürünleri açıklama kısmına eklerim. Ya da eğer hani merak ettiğiniz, denemek istediğiniz ürünler varsa siz yazın yorumlara. Ben ah, cevap olarak eklerim. Çünkü herkes ilgilenmeyebilir diye tahmin ediyorum.
Biraz beklemesi lazım aslında bunu kullandıktan sonra da. Şu an vaktimiz yok.
Bu tarafında biraz çamur falan var. Oradan görünmüyor olabilir.
Oraları yapacağız, ön tarafı yapacağız.
Tamam.
Çok detaya giremiyorum ya. Vakit lazım.
Olduğu kadar.
Neyse bir daha gelirse hafta içi.
Bu da tekerlekler için.
Lastikler için siyah bir parlaklık vermesi için.
Ne yapması için?
Siyah bir parlaklık.
Ha, siyah parlaklık vermesi için.
As- aslında içlerini de temizlememiz lazım da şeyim yok onun için.
Malzemem yok.
Önce bir içlerini temizleyeyim de hiç temizlenmiyor. Aslında buna şey lazım da. Temizleyici. O bende yok şu an. Almamız lazım. Hiç ben.
Gidelim abi. Ben tek başıma zor oldu. İşte mesela şu benim yaptığım yerler.
Olur canım.
Mesela görüyorsun, ne güzel parladı değil mi?
Evet.
İşte şeyimiz olsa daha güzel olur aslında. Yaşlanınca ben diyorum. Bu da wax. Hızlı, çabuk max. Wax.
Ne yapıyor?
Parlaklık sağlıyor. Kir tutmasını sağlıyor. Ben bana yapmayacağım ya.
Çok uğraştırıyor ya. Parıl parıl parlatalım.
Çok özenmiyorum ya öylesine şu an. Mustang'im olsaydı özenirdim o.
<laughs> Şimdi şu makineyi kullanarak matları temizleyeceğiz. Böyle öncesini göstereyim size. Bakalım ne kadar iyi temizleyecek. Evet. Bir tanesi çıktı şimdi. Yani aslında tozları falan bayağı almış gibi duruyor.
Almış ya, uğraştığına değmez sıfırına.
Evet, değil mi? O şeyle uğraştığına değmez.
Ama ıslak diyor, ıslak yapmıyordu, kuru yapıyor sadece onu.
Süpürgeyle falan. Islak ayarı belki bozulmuş falan olabilir. Buraya bakın. Eğer iğrenç. İşimiz bitti. Arabamız temiz. Uzun zamandan sonra ilk defa bu kadar temiz galiba arabamız. Değil mi? Bir de benim arabayı yıkasak. <laughs> Temizlesek o daha pis. Ah mis mis. Buralar.
Böyle olmuş böyle.
O zaman bugünlük de videomuzun sonuna gelmiş olalım. Böyle biraz farklı konseptli bir video oldu bu. Ee, sayfamın alışık olduklarından. O zaman videomu sevdiyseniz beğenmeyi ve sonraki videolar için abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.